Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Jessy, İbranice kökenli olan isminiz Yahve yani Arapçada Yahu anlamına gelmektedir. Ancak Museviler bu kelimeyi ismi azam gibi telaffuz etmektedirler. Evrenden aldığınız enerjiyi sürekli dağıtan bir yapınız bulunuyor. Bu da sizi öncü ve lider yapıyor. İyi bir oyuncusunuz. Kontrol etmeyi seviyorsunuz ve kendinize çok güveniyorsunuz. Jüpiter tarafından yönetiliyorsunuz. Vizyon sahibi, atılgan ve cesursunuz. Bu da sizi iyimser bir hava katıyor. İnsanlara yol göstermeniz ve onları eğitmeniz en sık yaptığınız şeylerdir. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Kaprisli ve kıskanç olabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Değişikliği, seyahat etmeyi, yeni fırsatlar ve zorluklar aramayı seviyorsunuz. Aktif ve huzursuz doğanız eylem gerektirir. Sistem ve monotonluktan hoşlanmazsınız. Çok yönlü ve yetenekli olduğunuz için küçük işler yapmak istemeseniz de her işi iyi yapabilirsiniz. Önemli bir vizyona sahip olarak bir şeyler yapmanın yeni ve daha etkili yollarını formüle etme konusunda ustalaşabilirsiniz. Başkalarının çalışmalarını organize edebilirsiniz. Ancak işlerin verimli bir şekilde yapıldığını görmek için sabırsızlanır, gerekirse müdahale ederek kendiniz yapabilirsiniz. Satış ve promosyonda başarılı olabilir, kendinize güvendiğiniz için rizikoya girmekten ve kumar oynamaktan korkmazsınız. Ev, aile ya da iş dünyasındaki ilişkilerde rutin görev ve sorumluluklarda tatmin olmuyorsunuz. Bu nedenle kişisel sorumluluklarınız konusunda hayal kırıklığı yaşamak sizin ruh halinizi bozabilir. Bu huzursuzluk sizi yakıcı ve sinirli yapabilir. Çok aktif, enerjik, Heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.